Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şu kafamda görmüş olduğunuz şalla bandana modelini nasıl yapıyorum bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle şalımı çıkartıyorum arkadaşlar. Ve saçlarımı topluyorum ki önüme gelmesin, bana engel olmasın.
Ve topladım. Ve şimdi şalımı düzelteceğim. Şalımın rengine hastayım, gerçekten çok tatlı. Böyle rengarenk. Aynı benim.
Ve arkadaşlar şalımızı e, nasıl yapıyoruz bu modeli? Öncelikle şalımızı katlıyoruz arkadaşlar. Benim e, kullandığım kalınlık bu. Siz daha ince kullanabilirsiniz. Ama daha kalın kullanmayın, zaten olmaz, hoş olmaz. Daha ince dediğim gibi yapabilirsiniz. Ve iki ucu eşit olacak şekilde tutuyorsunuz bu şekilde. Yani aynen şöyle iki ucu eşit şekilde tutuyorsunuz. Şöyle ve sonra arkaya bu şekilde alıyorsunuz. Ve şu şekilde önünde birleştireceğiz arkadaşlar. Şu saçımızı şuradan alalım, batıralım. Şöyle arkaya baktığımız zaman görüntü olacak. Ve normal bir bağlama şekliyle ayakkabı bağcığı bağlar gibi bir tane bağlıyorum. Ve bir tane daha yanında hafifçe şöyle kaydırarak yanında bağlayacağım. Ve gördüğünüz gibi. Şöyle baktığımız zaman sanki hiçbir şey olmayacak gibi. Ama öyle değil arkadaşlar, olacak. Çok güzel olacak. Ve şu şekilde kıvırarak arkaya, iyi ki bağladım saçımı. Nasıl bağlama şekliyse dağıldı zaten. Arkada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kere bağladım. Ve en sevdiğim kısım. Evet. Ve çok güzel. Bir de şu şekilde bakalım. Gerçekten harika. Ve arkadaşlar daha büyük küpelerle ben şu şekilde bir küpeyle kombin ettim. Şalıma uyduğu için, e, artı e, üstüme uyduğu için e, bu şekilde bir küpe tercih ettim. Sizler daha halka, daha büyük spor küpelerle çok tatlı bir şekilde kullanabilirsiniz kombininizi. Gerçekten ben bayılarak kullanıyorum bunu. Gördüğünüz gibi oldukça basit. Sadece iki dakikanızı ayırarak çok tatlı bir şekilde kombin yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, videomu beğenmeyi, aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.